Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte efsanevi alıyoruz. Evet. Bugün sizinle birlikte o efsanevi çıkarmaya çalışacağız arkadaşlar. Hızlıca başladık. Arkadaşlar en düşük kupalı karakterlerimden seçtim. Arkadaşlar efsanevi almak için yeni hesap açtım. on beş gün boyunca bekledim. Edgar'la efsanevi alabilmek için. Hadi bakalım şöyle. Vur tak tak hızlıca. Şöyle şuna da vur. Şuraya atla. Şöyle ikisini de aldık. Arkadaşlar bu arada video hoşunuza giderse videoya like atmayı unutmayın. Aha. Gel buraya Edgar. İşte bu. Hızlıca arkadaşlar tekrardan oynuyoruz. on beş gün boyunca bekledim ben bunu. Evet. on beş gün boyunca bekledim. Yeni hesap açıp. Arkadaşlar bu arada size yeni bir haberim var. Bu hesap benim ana hesabım olacak artık. Evet. Bu hesap benim ana hesabım olacak. Şuradan şöyle gel bakayım, şunları da şöyle alalım. Gel gel gel. Gelsene. Önünü kestim. Evet, şöyle gidiyoruz o efsanevi almaya. Gerçekten iyi bir şekilde yapacağız, o efsaneyi alacağız. Çıkışa bastık. Ne geldi? Ender geldi. Bir tane daha gizemli geldi. Bir tane daha ya gene Ender geldi. yetmiş yedi kupa. Ya tüh be. Tekrardan gireceğiz maça. Bakalım bu sefer ne, ne gelecek? İki tane Ender geldi, bir tane gizemli geldi ya. Tüh.
Can't believe I have to do this.
Neyse şöyle şu Nita'yı alayım. Gel bakayım sen. Şöyle şuradan topumuzu alıyoruz. Koletçik. Adamın yükünü çaldım. Evet. Bir tane aha dövüşüyorlar, dövüşüyor, dövüşüyor. Hadi dövüşüyor, hadi.
Leave me alone!
Kaldı.
I low-key want to win this game.
Verdik. Ne değil ya. Bunlar da bunlar. Hadi.
Ha, orada. Arkadaşlar. Gel buraya.
Whatever.
Onu da böyle bir şekilde alıyoruz. Tekrardan oynuyoruz. Hadi bakalım. Evet. Şimdi çıkıyoruz. Bakalım ne olacak.
Back on the grind.
Hiçbir şey olmadı. Neyse, iki yüz kırk tane şeyimizi alalım. Evet. Evet. Şu yüz seksen beş tane şeyi de alayım. Kromatikler. üç yüz tane şeyim var. Şöyle karakterlere gidelim. Edgar'a basayım bence.
So awesome.
Oo, yedi seviye oldu. Şunu yapayım hatta. Ha, bunu yapamıyoruz. Tamam. Şimdi Edgar'a daha iyi kupa kasarız. Evet. Bakalım. beş bin kırk üç kupa, beş bin üç yüz kupaya gelsek Frank açılıyor mu? Yani acayip fazla yaklaşıyor. Elmas da verip açabiliriz sonrasında. Evet. Şimdi Edgar'ı bence şöyle bir on beş rütbe yapalım arkadaşlar.
You are so bad. Oh my god.
Yükseltmeyeceğim bize. Edgar'ı böyle bir on beş rütbe yapalım. Sonrasında şey yaparız. Sonrasında güzelce başka karakterlere geçeriz. Bu videoda hem efsanevi almaya çalışacağım hem de çoğu karakteri on beş rütbe yapmaya çalışacağım.
YOLO! Woo!
Karakter açmaya çalışacağım, kupa kasacağım.
Leave me alone! Tryharding.
Neyse hızlıca savaş çekelim.
This is so lame.
Evet, şöyle.
So awesome. Leave me alone!
Şimdi fake vardı değil mi? Bir tane. Şimdi bizim takım
C E O of Brawl Stars.
şöyle ve hızlıca golümüzü attık.
Don't be slow! This is so lame.
Şöyle ultimiz olsun. Bir de Çok kötü ya. Rakip temas edemiyor pekle. Hadi gol yemeyin. Heh, yemediler.
I can't believe I have to do this.
Şunu basalım. Geliyor, gol geliyor. Uy, hepsini öldürmedim. Evet. Golümüzü attık.
Don't look at me.
Şöyle on beş rütbe yapmam lazım benim.
I could do this if I wanted to.
Ben tekrardan şeye gireceğim. Tek hesaplaşmaya gireceğim. Tek hesaplaşmaya çok iyi bir şekilde kupayı kasabiliyorum. Neyse. Arkadaşlar Edgar'dan vazgeçtim. Başka bir karakterle oynayacağım. Buzz'la oynayabilirim.
Another day, another life saved.
Evet, aynen.
Don't touch my floaty!
Buzz'la oynayayım ben. Şöyle hiçbir şey alamıyoruz. Ne alalım?
Let the saving begin!
Arkadaşlar bu arada şöyle karakterlerim öyle. Arkadaşlar bütün karakterlerimi on beş rütbe yapacağım. on beş rütbenin üzerine çıkarmayacağım. Sonra diyelim karakterlerim bitti. Aha, hepsi on beş rütbe oldu. Sonrasında hepsini yirmi rütbeye çıkarmaya çalışacağım. Yani böyle böyle gideceğiz. Çok güzel oluyor. Evet. Yani hesabım hesabımı olabildiğince düzenli tutmaya çalışıyorum arkadaşlar. Hesabımı düzenli tutmayınca çok kötü bir görüntü oluyor. Mesela önceki hesabımı bu yüzden silmiştim. Kaldıramadım, kaldıramadım yani o şey görüntüyü.
I'm so overpowered about this.
Emz oynayabilirim. Ama Emz oynamayacağım ya. Gale oynayabilirim ama Gale da şey ya.
Old Gale's still got it.
Seviyesi düşük. Markete girelim. Neler varmış markette? Hiçbir şey yok. Evet.
Wowza!
O şu kıyık avcısı Gale. Şöyle. Neyse, dükkanda bir şey yok. Dükkanda yapabileceğim bir şey yok. Hızlıca Buzz'la oynayacağız. Evet, Buzz'la maça giriyoruz. Evet. Kazandık. on rütbe. Çıkıyoruz. Efsane geldi mi?
I thirst for aid.
Nasıl gelmedi? Gelmedi mi şimdi? O kadar oynadık. Gelmiyor yani. Gelmemekte ısrar ediyor. Hadi bakayım şimdi de Jacky ile Jacky ile oynayacağız. Bakalım nasıl olacak.
Yani sabahtan beri bir efsanevi çıkaramadık ya. Oynadık oynadık bir çıkaramadık. Hadi bakayım.
I'll fix this situation.
Şöyle. Gel bakayım. Şöyle arkadaşlar, videoya like atmayı unutmayın bu arada. Ortaya gidelim.
You dirty.
Oo. Allah kaç kaç bu geliyor. Neyse. Arkadaşlar bu arada video burada bitiyor ya. Video burada bitiyor. Ama şöyle yapalım. Bir tane çift hesaplaşma girelim. Orada birinci olalım. beş bin yüz elli kupa yapalım. beş bin yüz elli kupa falan yaparız. Şöyle çift hesaplaşma girelim bir tane. Arkadaşlar en fazla gizemli yaptım. Efsanevi yapamadım. Ama olsun, gizemli de yani iyidir gizemli de.
Out of my way, jabroni.
Efsanevi denedik ama olmadı. Bir sonraki videoda tekrar deneyeceğiz.
Hey, watch out, down ahead.
Şu Surge'e bir tane vuramadım ya. Aha bizim takım gitti. Haydi bismillah, kaç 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 kaç. Ee, biz ne yapacağız? Ha, şunlar birbirleriyle dövüşsün. Ben de aralarına dalayım. Fark ettiler. Allah. Bizim takım yine ölüyor ya. İkide bir. Ha dal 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 dal. Hayır dalma, kaç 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 kaç. Hayır hayır hayır. Hadi be. Neyse. Eksi bir.
I'll fix this situation.
Fazla değil. O zaman tek hesaplaşma girelim. Öyle şey yapalım. Çift hesaplaşmada ikide bir takım arkadaşım ölüyor ya maalesef. Hadi bakalım tek hesaplaşmada bakalım yapacak mıyız?
Let's go fix some.
Evet. Ortaya geçtik biz gibi kutuların hepsini kırdık. Gel bakayım. Adamları da kırarız. Sıkıntı yok.
Gel bakayım. Gel bakayım ya, ben duvarın arkasındayım. Hiçbir şey yapamam ki ben sana.
This is one wicked ripper.
Hadi hadi. Bak açıktayım, iyice dibinden gelmez. Ama bak canım azaldı. Şöyle ultiyi de aldık. Hadi bakalım. Düşünsenize bu maçtan sonra efsanevi yazıyor. Çok sevinirim. Evet hadi.
This is one wicked ripper.
Ya en sevmediğim şey ya. En sonunda adamları bulamamak. Çok gıcık oluyorum. Yani gıcık olanlar varsa yorumlara yazsın. Aha. Uy, gel lan, sen niye hiç beni bizi uğraştırıyorsun? Bak bir de kaçıyor, gel.
Come over here.
Sen bunu hak ettin. Ha. Efsane bir yaz. Hadi yaz.
I'll fix this situation.
Yazmadı. Yazacağını da pek düşünmemiştim zaten. Şöyle şunu alalım. Videoda bu kadardı. Haydi görüşürüz.